Yalnız bu aşkın gözü gerçekten körmüş ha. Biz başka türlü bu durumu açıklayamazdık.
Gönül bu. Nereye konacağı belli olmaz.
Evde kalmışlar. Eğlence buldunuz kendinize ama bu değil. Hem düşünüyor musunuz oğlum siz? Beni bu hayatta kim alacak? Ha?
Ben istemiyorum.
Melike, kızım bak benden söylemesi. Azameti alana yanında bu danaları da bonus olarak veriyoruz.
Ben onlarla baş ederim Kurban Baba, merak etme.
Vallahi ben durumdan çok memnunum. Nihayet evde tek kadın değilim.
Görümcü oldun tabii.
Bu arada Şamil aradı. Sizi çok tebrik etti.
Keşke o da burada olsaydı.
Yazın geldiğinde bir kutlama daha yaparız artık.
Melike ile geçen her gün kutlamaya değer. Olmayanlar düşünsün ne kutlayacaklar acaba?
Romantizm desem var.
Evet Hayriye Hanım. Görüyorsun değil mi olup biteni? Görüyorsun tabii. İlk göz ağrımız. Azamet evlendi. Ne çok severdin sen onu. Ne çok kıskanırdın benden bile. Beni bırak, kendi gözünden bile sakınırdın. Ben de derdim bu kadın nasıl ev verecek çocuklarını? Kimselere vermeyecek herhalde kıskandığından. Ama merak etme sen. Oğlun bize bir gelin getirmedi. Oğlun bize bir evlat getirdi. Bir kız çocuğu daha. Öyle güzel, öyle düşünceli, öyle sevgili. Evet Kurban Efendi. Vira bismillah.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.